Yaşanmış Yalvaç hikayelerinde uzun yıllar muhtarlık yapmış olan arkadaşım Mustafa Kemal Sayın'ın aracına şaka olsun diye Muhtarlar Derneği hizmet aracı diye yazıp daha sonra başına gelenler. Buyur ahbap.
Hizmet aracı diye yazdık. Sonra birkaç arkadaşından hizmet aracı diye birkaç bir yere gittik geldik. Arkasından yeni bir gelen muhtar arkadaşım bir yeni muhtar seçilen arkadaş geldi.
Yeni muhtar seçilen arkadaşın
Arkadaş dedi, bu dedi muhtarla derneğin aracı. Sen hem sen binemezsin.
ver anahtarı.
Ben de bineceğim bu araca demeye bize uylamaya başladı.
Ver anahtarı benim de işim var dedi.
Ver anahtarı ben de geçeceğim dedi. Biz de bunu vermeyince bizim e, çok sitem etti.
Size sitem etti.
Arkasından en sonunda bak olmayacak, büyüyecek, iş uzadı.
Baktın iş büyüyünce
Aracındaki yazıyı mazıyı çıkardık.
ve kendine şahsına ait kullanmaya başladık.
En sonunda kendi aracı aracı olduğunu zor sana ikna ettim. Kurtuldum.
Kurtuldu. Teşekkür ederim.